Nefsin her anda hilesi var. Her hilesinde yüzlerce firavun, Firavun'a uyanlarla boğulmuş. Tabi bunu okuduktan sonra ardından dört türlü nefisinin de olduğunu söylemiştik. Ve bunları okuduğumu, bunları ders yaptığımı hatırlıyorum. Tabi ehli tasavvufun da nefisle olan bu mücadelesinin genel gerekçeleri veya dayanakları, kaynakları. Çünkü madem ki bu nefisle mücadele edilecek, madem ki bu nefsin her anda hilesi var, o hilesine düşmemek, hilesine kanmamak, hilesine aldanmamak ve hilesine aldananlar da firavunlaşıyorsa ve o firavunlaşanlarla beraber firavunun askerleri de boğuluyorsa ve bu her an boğulma yaşanıyorsa, aslında o firavun ve askerlerinin boğulması manevi olarak bütün Müslümanların üzerinde her an yaşanır. Veya bireyin kendisi de yaşar onu. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin emrince en büyük cihat nefisle cihat olduğundan müminler, Müslümanlar asıl mücadele etmeleri gerektiği, cihat etmeleri gerektiği nokta nefis olarak tanımlarlar. O yüzden ehli tasavvuf mücadele yolu olarak kendi iç dünyasında nefsini, dış dünyada da kendince normalde şeytanlaşmış insanlara nasihat etmek, terbiye etmekle uğraşır. Bununla alakalı ayeti kerimeler. Hac suresi ayet 78. Allah'ın rızası uğrunda gerektiği gibi cihad ediniz. Allah rızası için cihad etmek. Cihad etmek bir Müslümanlara zarar veren, Müslümanlara karşı savaşan kimselerle cihad etmektir ki bu dış cihattır. Bir Müslümanın bu dış cihat noktasında uyanık olup dış cihadı terk etmesi mümkün değildir. Şimdi Müslümanların üzerinde oynanan oyunlardan birisi bu. Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki cihat ayetlerini ortadan kaldırmayı düşünüyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim durduğu müddetçe, Kur'an-ı Kerim'in içindeki cihat ayetleri durduğu müddetçe bu emperyalistler bundan rahatsız oluyorlar. Küçük de olsa, ufak ufak gruplar da olsa birileri çıkıp cihat etmek lazım diyor. Savaşmak lazım. Bu gayrimüslimleri öldürmek lazım, katletmek lazım. Bunları bombalamak lazım, öldürmek lazım. Bunlar her ne kadar serseri mayın gibi de olsa, ne bileyim böyle hani değişik gizli örgütlerin kullanımına açık da olsa, Tekrar söylüyorum. Değişik gizli örgütlerin devlet düzeyindeki hani böyle ama nizami ama gayri nizami kurum ve kuruluşların emrinde, tekelinde olsa da, onların kullanımına açık da olsa bir an olsun Müslümanların içerisinde cihat şuuru kaybolmuyor. Aldanıyor Müslümanlar, evet, ama o cihat düşüncesi, cihat etmek lazım düşüncesi Müslümanlarda taze kalıyor. Hani Allah müşriklere de kafirlere de dinine hizmet ettirir. Birisi CIA bir yerde bir örgüt kuruyor. Bu örgütü mesela CIA kurarken bütün Avrupalı gizli teşkilatları da yanına alıyor. Mossad'ı da yanına alıyor. Bu örgütün yaşaması için, <coughs> çoğalması için, büyümesi için uygun zemin de hazırlanıyor. Bu örgütlerin yaşaması için, bu örgütlerin var olması için, bu örgütlerin iş yapabilmesi için bir devletin yıkılması gerekiyorsa devlet yıkıyorlar. Bir arazi lazımsa arazi veriyorlar. İşte Afganistan'da mevcut devlet yıkıldı, bir daha kuruldu, bir daha yıkıldı, bir daha kuruldu, bir daha yıkıldı. Hala da ülke namına bir şey kalmadı. Ne içindi bu? El-Kaide içindi. Ardından orada onun işlevi bitti. Uzantılarını ne yaptılar? Aldılar, getirdiler, Orta Doğu'nun göbeğine koydular. Yani düşünebiliyor musunuz? Orta Doğu'nun göbeğine koydular. Yıllardır savaşan ülke Irak'la İran savaşçı, Irak savaştı yıllardır. Ama orada bir DAEŞ diye bir örgüt kurdular. Bu örgüt elini kolunu sallaya sallaya Irak, Suriye'nin bir kısmı, her tarafı adamlar devlet kurdular tekrar. Ve buna normalde o gizli servisler hizmet ediyor. Bunu normalde 2 yıl önce, 3 yıl önce, 4 yıl önce, 5 yıl önce geriye doğru sohbetleri hatırlayın. Dedim ki bu örgütü kurdular. Uluslararası bir örgüt bu. Şimdi bunu destekleyecekler. Avrupa'da, Rusya'da, Amerika'da ne kadar kendince cihatçı düşünen kurum ve kuruluş var ise, <coughs> bu tip insanlar var ise hepsini Orta Doğu'ya toplayacaklar ve Orta Doğu'da bunların hepsini katledecekler dedim. Hatırlayın. Ne yaptılar? Avrupa'da ne kadar cihatçı kendince. Biz de cihatçıyız. Aptalı değiliz. Kendince cihat etmek lazım bunlar. Lan kimle savaşıyorsun oğlum sen? Kurşunun gittiği yeri göster bana.
Kurşunun gittiği yeri göster, ben hakka mı gitmiş, batıla mı gitmiş ben sana söyleyeyim. Ne yaptılar? Topladılar. İngiltere'de, Belçika'da, Hollanda'da, Almanya'da, İsviçre'de, Avrupa'da, Rusya'da, Amerika'da ne kadar kendince <coughs> cihad etmek lazım, Müslümanların savaşması lazım diyenler Orta Doğu'da toplandı. Ne kuruyorlarmış? İslam devleti kuruyorlarmış. Kurdular orada, toplandılar. Ne yaptı? Hepsini de fişledi, hepsini de orada katlettiler. Hepsini de katlettiler. Bunlar hadis-i şeriflerde beyan edilen yalancı Mehdi rüzgarları bunlar. Bunlar hadis-i şeriflerde var. Bunları daha önce böyle konuştum diye söylemiyorum. 11-12 yıl önce bunların sohbetini etmiştik. Bunlar çıkacak daha. Bitmedi. Bunlar normal. Müslümanın bir karşısındaki bir kimse <coughs> Müslüman gavurla mücadele edecekse karşısında gavur olması lazım. Ve o gavurun ona saldırması lazım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Mekke'de eline taş bile almadı. Eline bir tane küçücük taş bile almadı. Müşriklere küçücük bir tane taş dahi atmadı. Dikkat edin. Bir tane küçücük taş atmadı müşriklere. Hep tebliğ etti, hep tebliğ etti, hep tebliğ etti, hep tebliğ etti. Dikkat edin. Müşrikler dediler ki senin derdin eğer burada devleti yönetmekse gel devletin başına geç yönet dediler. Müslümanlar aldanmayacaklar. Müslümanlar buradan aldanıyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnetini terk ediyorlar. Hazreti Muhammed Mustafa müşrik bir devletin başına geçip oturmadı.
Tebliğe devam. Ondan sonra hicret etti. Nereye? Medine-i Münevvere'ye. Hicret ettikten sonra önce mescitleri kurdu. Yani eğitim, okul, ibadet. Birinci mescit ne? Cuma Mescidi. İkinci mescit ne? Kuba Mescidi. Üçüncü mescit ne? Mescid-i Nebevi. Birinci mescit Cuma Mescidi. Müslümanlar önce kendi bulundukları ülkelerde Cuma'ya bir fiil kılmaları lazım. Bir fiil Cuma'ya gidecek Müslümanlar. Dükkanını kapatacak gidecek, fabrikasını kapatacak gidecek, devlet dairesinde gidecek. Yazacak 2 saatlik izin, dilekçeyi yazacak, cuma namazı için 2 saatlik izin istiyorum diyecek. Koyacak müdürünün önüne. Ben devlet dairesinde çalışmış insanım, yaptığımı söylüyorum. Cuma'ya gideceğiz ha. Bir de müdür ülkücü. Mesai saatlerinde yok. Hemen bir dilekçe 2 saatliğine cuma için izin istiyorum. Koydum dilekçe önüne. Ben gidiyorum dedim. İzin vermiyorum dedi. Çıkışımı verirsin o zaman dedi. İzin vermiyorum dedi. Çıkışımı verirsin o zaman dedim. Gittim. Bir dahaki haftaya boş dilekçeye imzaladım koydum. Ben dedim Cuma'ya gidiyorum. İster 2 saatlik yaz müdür bey dedim. İstersen çıkışımı yaz dedim. İstifamı yaz dedim. Ben Cuma'ya gidiyorum dedim. Yürüdüm gittim gene Cuma'ya. 3. hafta olan bu gerçekten Cuma'ya mı gidiyor diye baktım o da geldi. Hacı Sinan'da. Baktı ben gidiyorum. Bir dahaki haftaya 3 tane şefle birden, bölge şeflikleri var bizim orada. Bütün Ödemiş, Torbalı, Fidanlık, işte Kiraz, Tire hepsi de Bayındır'a bağlı. Orman işletme olarak. Bir dahakına 3 tane şefle beraber gelmişler. Bir dahaki haftasına Şeyh Efendi ile cumalaşıyoruz. Cuman mübarek olsun, Allah razı olsun. Oğlum sarık sar dedi cumaları. Emredersiniz efendim dedim. Bayındır'da ilk defa sarık saran benim. Hani cuma günü gittim oturdum. Cuma'dan önce, namazdan önce ben şimdi o zaman da bir tane beyaz sarık var. <coughs> Ben oturdum yerde kocaman beyaz sarığı sardım ben şimdi. Zikrullah'ta sarıyoruz da o zaman dışarıda hiç sarmıyoruz. Arkamdan fısıldaşıyorlar. Kim bu Hazreti Ömer gibi?
Bir curcuna caminin içerisi yıkılıyor arkası. Ben hiç arkaya bakmıyorum. <laughs> Arkamda da müdür, müdür yardımcısı, şefler sıralıymış. Müdür soruyormuş, bu bizim Mustafa değil mi? Diyorlarmış ki o, bunun kafasındaki ne diyormuş. Diyorlarmış ki sarık imam mı oldu diyormuş. Bir curcuna arkada, namazı bitirdim ben, döndüm bir baktım bizim politbüro komple arkada. <laughs> Tabii gittik. Müdür diyor, ulan oğlum memleketi sen mi kurtaracaksın? Ben kurtaracağım diyorum. Biz kurtaracağız diyorum. Müdür kim kurtaracak diyorum ya. Önceden dedim ülkücüyüz dediler dedim. Memleketi siz kurtaracaksınız dediler diyorum. Ben ya o iki tarafa ateş ede ede geldik dedim. Şimdi gene bize iş düştü. Biz kurtaracağız gene dedim. <laughs> Oğlum git bak işine lan, sen önceden neyi adammışsın ya diyor bana. Önceden neyi adammışsın diyor bana. Dedi, diyor git işine. Şimdi Cuma'ya, millet Cuma'ya gidecek. İlk Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin Medine-i Münevvere'de kurduğu cami Cuma Mescidi. Cuma Mescidi. Şimdi yıkıldı orası. Şimdi Müslümanlar bilmiyorlar onun nerede olduğunu. Ben de hacca gittiğimde 92'de aha burada dediler. Otobüsün içerisinden işaret ediyorlar. Burada Hazreti Osman Efendimizin şeyi, ne o kuyusu nerede? İşte burada. Gidilmiyor bile şimdi artık. Bu en son Ümre'ye gittiğimizde o normalde Hendek Savaşı'nın olduğu yer, o 7 mescit vardı orada. Onları yerle yeksan etmişler. Her şeyi yok etmişler. Zaten bu Vahabiler ellerinden gelse Medine-i Münevvere'yi de yıkacaklar, Beytullah'ı da yıkacaklar. Ama para kazanıyorlar ya oradan, o yüzden yıkmıyorlar. Yoksa yıkarlar onlar. <coughs> Zaten Medine-i Münevvere'de kabri şerifin başında dua ettirmiyor. Vuruyor eline. Eline vuruyor. Sen dua ediyorsun kabri şerifin başında, o senin eline vuruyor. Biz Hazreti Muhammed Mustafa'ya hürmeten bir şey demiyoruz. Onların zulmü Müslümanlara geçiyor zaten. İşin en acı tarafı bu. Müslümanlar birbirlerine zulmediyorlar. Müslümanların kansızlığı, hırsızlığı, arsızlığı, zalimliği Müslümanlara. Müslümanlara. Biz gavur hayranıyız biz. Gavur aşığız biz. Bir Müslümanın dedikodusunu yaparız, gıybetini yaparız, iftirasını yaparız, namusuna, şerefine, haysiyetine, her şeyine laf söyleriz biz.
Ama bir serkeş adama hiçbir şey diyemeyiz. Bir zalim adama hiçbir şey diyemeyiz. Bir küfürbaz adama hiçbir şey diyemeyiz. Sen kime küfür ediyorsun lan diyemeyiz. Diyemeyiz. Müslümanlar birbirlerine gelince horozlar. Çıkın. En fazla gıybet Müslümanlar birbirlerinin gıybetini yapar. Serkeş bir adamın gıybetini yapamaz kimse. Ona iftira da atamaz. Aman şunun şerrinden Allah'a sığınayım der, hiçbir şey demez. Temiz adamın arkasından konuşur da konuşur millet. Gerçekten. Ben bunu İslam olunca öğrendim. Hatta Şeyh Efendi'ye dedim, efendim dedim, dervişlerin arasında bu kadar gıybet olduğunu bilseydim ben derviş olmazdım dedim. Nasıl Mustafa Efendi dedi. Dedim efendim, gıybet, dedikodu, laf, küf, hepsi de burada dedim ya. Dedim nerede dedim birisi benim hakkımda konuşacak dedim. Bir kafalı kişi vardır dedim. Kim konuşacak benim hakkımda dedim önceden. Gerçekten. Şimdi herkes konuşur. Ben Şeyh Efendi'nin hakkında birisi konuşmaya kalktı da ben böyle bir şey yaptım ona. Şeyh Efendi gel aslanım benim, kuzum benim. Halbuki ben içim içime sığmıyor adamı dövmedim diye. Bir dövseydim adamı, bir kafa vursaydım diye. Dövmeye de tövbe ettim. En son Nuri'nin düğününde birini dövdüm, komalık oldu. Polisti. Bizim polislerin de canları sıkılacak şimdi. Jübileyi polisle yaptım. Tövbe ettim son dedim, vurmayacağım bundan sonra kimseye dedim. Dedim dövmeyeceğim bundan sonra kimse. Ben iyi adam döverim ben. Keyifli. Böyle bütün ritüelleri işleye işleye. Adam oh ne güzel dayak yemişim ya der. Tabii iyi dövdüğüm adam geldi iş teklif etti bana. Bir de <laughs> arkadaşı geldi. Recep abi yapma, ben bu adamı evire çevire dedim. Göstere göstere dövdüm. Bu adam beni diyorum kendi iş yerine mi çağıracak? Bizim oğlan vallahi seni istiyor. Billahi seni istiyor. Git şu adamın işini topla diyor. Onun yerine sen duracaksın orada diyor. Recep abi yapma etme ne olursun diyorum ya. Ya ben bu adamı bir daha döverim diyorum ben. Ulan oğlum söyledim diyor. Bir daha beni senin yanına <laughs> gelmeyecek diyor. Zorla götürdü beni adamla görüşmeye. Adam hem benden bir araba sopa yemiş, dayak yemiş. Bildiğiniz sopayla bir de.
Kafası böyle. Bizim oğlan oldu bitti geçti diyor. Baktım dedim bir daha gelirsem bir daha döverim ben seni. Gelirsem döv gene diyor. Adam işe girdim ben. Dayak yemenin de güzelliği var ya, inceliği var. Güzel bir şeydir yani. Müslümanların zulmü kendilerine. Bakın etrafınıza. Bak etrafınıza bakın. Ayet inkarcıları, hadis inkarcıları, mezhep inkarcıları. Müslümanlara olanca hakaretler, olanca yanlışlıklar, eksiklikler var mı savunan Müslümanları? Yok. Hiç Müslümanlardan bir ses var mı? Yok. Asla tasvip etmem. Bir sufi hayvanlara eziyet edilmesini ister mi? İstemez. Ulan adam köpeğe bir dokunuyor. Köpeğe dokunan bin türlü belasını buluyor. Köpeğe dokundu diye. Kıyamet kopuyor bu ülkede. Bir köpek yüzünden kıyamet kopuyor ülkede. Ayetlerle alay ediyorlar, Kur'an'la alay ediyorlar, sünnet-i Resulullah'la alay ediyorlar, hadisleri inkar ediyorlar, Müslümanlarla alay ediyorlar, insanlarla alay ediyorlar, Müslüman insanlarla, müminlerle alay ediyorlar. Kimin gıkı çıkıyor? Kimsenin gıkı çıkmıyor. Bir köpek için ama kıyamet kopuyor. Bir köpek için. Kıyamet kopuyor. Seyrediyorum ben de. Yeni şehit oldu. Haberi var mı ülkenin? Yok. Hainler sınırda duran 10 kişilik gruba roket atarlarla, uzaktan namlularla ateş ettiler. Çatışmaya girdiler. Bir tane şehidimiz var. 2 günlük. Ha nerede duydunuz? Yok. Ülkenin gündemi o değil. Ülkenin gündemine <coughs> Sıla bir tokat yedi mi yemedi mi belli değil. Ortalık kıyamet koptu. Kıyamet koptu ortalık. Yani tamam. Kadına el kalkmaz. Eyvallah. Kadın dövmek adamlık değil. Eyvallah. Ülkenin başka gündemi mi yok ya?
Dolar 3,5 liradan 5,5 liraya çıkmış, ülkede karışmıyor. Ama birisi bir tokat vuruyor birine, ortalık karışıyor. O yüzden Müslümanların sahibi yok. Ve Müslümanlar birbirlerine zulmediyorlar. Birbirlerine kaykılıyorlar. Birbirlerine efeliyorlar. Birbirlerine. Cihat kime? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyene değil. Cihat kime o zaman? Senin gavura karşı. O da sana saldırırsa. Sana saldırmazsa sen ona saldıramazsın. O sana saldırması lazım. Öbürkü ne? Öbürkü nefisle olan cihat. Öbürkü nefisle olan cihat. Sen la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen kimseye cihad edemezsin. Ona nasihat edersin. Bakın la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen bir kimseye sen cihat edemezsin. Ona nasihat edersin. Ona tebliğ edersin. Ona anlatırsın. İkincisi cihat ne? O kimsenin kendi nefsine. Bu da ne? İbadetlere devam etmek ve ahlakını düzeltmek. Bu nefisle olan cihatta. Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla cihad ediniz. Tövbe 41. O zaman sen malınla, canınla, nefsinle olan mücadeleye devam edeceksin. Gavurla, gavurla da. Ama normal zamanda nefsinle olan mücadeleye devam edeceksin. Allah bizi onlardan eylesin inşallah. O yüzden cihat düşmana, şeytana ve nefsine. Bu üçün haricinde cihat kimseye yoktur. Bir Müslümana cihad edilmez. Düşmana, şeytana ve nefsine karşı mücadele edeceksin. Cihadın yolu bu. Allah bizi onlardan eylesin inşallah. O yüzden normalde meseleyi çok uzatmak istemiyorum. İnşallah önümüzdeki hafta bu konuya tekrar devam edeyim. Çünkü bu mesele biraz uzun. Emmare, levvame, mülhüme, mutmainne, radiye, mardiye, safiye. Önümüzdeki hafta Allah izin verirse devam edelim. Hem de erken başlayalım inşallah. Hakkınızı helal edin. Buradan devam edeceğiz inşallah. Hakkınızı helal edin. Geceniz hayır olsun. Destur.